Ayrılık şarkısı seçtim gül senin için, ama sen yoksun yanımda.
Ayrılık sarkisi seçtim gülüm senin için. Ama sen yoksun yanımda.
Şimdi ben sensiz neyleyim?
Şimdi ben sensiz. Mc 03 Aşkın ve Mc KaRa KuR 2009 Arabesk Afyonstyle.com ve AnkaraStyle.com. Bu yaptığımız ilk parçamız. Tüm zalimlere bedduamız.
Tüm zalimlere bedduamız. Yeah!
Bugüne kadar seven, sözünde duran, terk etmeyen bir yer göremedim sevgilim. Göremedim sevgilim.
Göremedim sevgilim.
İnşallah sevdiğin kişiye kavuşamazsın. Gece rüyalarında beni görüp hep acı çekesin. İnşallah.
İnşallah.
Bak, bak ben nasıl acı çekiyorum. Bak ben nasıl onca acıyı çekiyorum. İnşallah sen de çekesin zalim. İnşallah sen de çekesin. İnşallah. Zor günler elbet bitecek. Mutlu günler bana geri dönecek. Zalimlerse karanlığa dönecek. Karanlığa dönecek. Şimdi geri dönsen bana, sevmem seni bir daha. Kıymet bilmezsin sen, sevmezsin. Sadece sevdirirsin. Sadece sevdirirsin. Sevgi nedir bilmezsin. Çünkü sen sevmezsin.
Çünkü sen sevmezsin.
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 Elimden gelen her şeyi yaptım. Sen ne yaptın? Ne yaptın? Sen ne yaptın ha zalim? Sen ne yaptın? Sen ne yaptın?
Aşkımız bitmesin, bize göz değmesin, seni kimse sevmesin. Ölürüm o zaman, ölürüm. Aşkımız bitmesin, bize göz değmesin, seni kimse sevmesin. Ölürüm o zaman, ölürüm.
Zalim, şu satırlarımı da iyi dinle. Ben sensiz yapamazdım. Anlasaydın sana olan aşkımı, her şeyimdin gülüm.
Artık aramıyorum seni. Rüyalarıma girsen bile unuturum seni. Unuturum seni. Bebeğim, neden bana bunu yaptın? Oysa ki ben seni çok sevmiştim. Ben seni çok sevmiştim.
Çok sevmiştim.
Seni seviyorum, sen sevmiyorsun. Seni sevdim, sen sevmedin. Ben senin oldum, sen benim olmadın. Beni bırakıp gittin, bittin, nereye gittin? Beni terk ettin.
Beni terk etti.
Beni terk ettin. Yeah.
Yeah.
Şimdi düşünüyorum da ne kadar boş yere üzülüyor insan. Ne kadar anlamsız istekler peşinde mutsuz ediyor kendini.
Mutsuz ediyor kendini.
Mutsuz ediyor.
Mutsuz ediyor.
Sen sevmeyi bilmezsin gülüm.
Sen sevmeyi bilmezsin gülüm.
Sadece sevdirir, kapıyı çarpar, parmağından yüzüğü çıkarıp atıp kaçıp gitmesini bilirsiniz. Siz zalimsiniz. Zalimlere yapabileceği tek şey budur. Budur.
Budur.